Bilerek yanlış yer söyledi alçak. Kim bilir abimi nereye götürdü?
Allah senin de kardeşinin de cezasını versin. İşte o.
Dur. Abimi nereye kaçırdığını biliyor musun? Konuş.
Bunun hesabını vereceksin.
Sus lan! Sus! Yeter! Nasıl yaptın lan bunu? Nasıl? Neden yaptın bunu? Neden? Geberteceğim lan seni! Vur hadi vur!
Emanet yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.